Kargolarımı birlikte açıyoruz. She's Mono'dan beyaz bir bluz aldım. Biliyorsunuz bir önceki bluzumu ütüyle yaktım. She's Mono'nun bu basic beyaz tişörtlerini seviyorum. Bende bunun grisi de var. Hemen deniyorum. Geldi. Bu soft touch olanlardan. O yüzden kumaşı inanılmaz yumuşak. Üzerime de çok güzel oturdu. Medium sipariş verdim. Huge'dan büyük bir paketimiz var. Paketlemesi ne kadar güzel. Sevgili Habibe, güzel günlerde kullanmanızı dileriz. Çok güzel. Çantayı uzun zamandır istiyordum. Tam olarak beklediğim gibi. Kanvas bir çanta. Kumaşı çok tok. İçerisinden de bir adet askı çıkıyor. Ama böyle elde de kullanabileceğimi düşünüyorum. Benim spor şık tarzımla bence çok uyacak. Los Ojos'tan bir paketimiz var. Açamıyorum ki. Aa, şöyle bir şort tulum aldım. Hemen giyiyorum. Bir şey diyeceğim. Çok iyi oldu. Boydan duruşunu göstermeyi düşünmüyordum. Kumaşı beklediğimden çok daha yumuşak. Çok beğendim. Diğer paketimiz Alix Avien'den. Herkesin anlata anlata bitiremediği lip gloss'unu aldım. Bir tane de kırmızı oje. Açalım. Ojenin rengi. Bu ürün son zamanlarda en merak ettiğim üründü. Ambalajı şahane. Rengini gösteriyorum. Tam benlik bir renk. Bendeki 303 numarası. Son ürünümüz de Sephora'dan Rare Beauty likit aydınlatıcısı. Ama şuna bakar mısınız? Rengi bu şekilde. Siz hangilerini beğendiniz?